Dicle Nehri'nde şu an kırkı aşkın balık türü yaşamakta. Bunun dışında bir sürü e, sürüngen çeşidi, kurbağa çeşidi ve kuş türü e, ne ev sahipliği yapmakta. Biliyorsunuz son yıllarda yağışlar azaldı, e, hava sıcaklıkları arttı ve buna bağlı olarak Dicle Nehri'nin değişik kısımlarında son yıllarda e, dönemsel olarak bazı yerlerde toplu balık ölümlerini görmekteyiz. Bunun sebebi şudur. E, tabii balık ölümleri oluyorsa nehrin neresinde? Daha çok Hevsel Bahçeleri dediğimiz kısım ve onun aşağı tarafı, Bismil'e doğru olan kısımda bu tür vakaların arttığı görülmekte. E, şundan kaynaklanıyor olabilir. E, nehir buralarda doğrulanlaşıyor. Suyun akıntı hızı yavaşlıyor. Yağışların az olması, e, suyun debisinin yeteri kadar fazla olmaması. Buna bağlı olarak da nehir yapısının e, kirlenmesi ister istemez e, beraberinde bu tür e, balık ölümleri gibi olumsuz sonuçların ortaya çıkmasına sebep oluyor. Son yıllarda özellikle nehrin doğu ve batı yakasında yerleşim yerlerinin oldukça arttığını görmekteyiz. Dolayısıyla e, nehrin e, hem doğusunda hem batısında bunlardan dışında tarım arazilerinin fazla olması ve burada aktif olarak tarımın yapılması sonucu olarak hem nehirden su çekilmekte, aynı zamanda tarım ürünlerinin o e, tarımda kullanılan e, ilaçlar ve gübre suları da nehir e, sistemine katılmakta. Dolayısıyla bu da ister istemez bir kirliliğe sebep olabilmektedir. Muhtemelen nehrin doğu tarafından yeni açılan, imara açılan yerleşim yerlerinde ve üniversitenin olduğu taraftaki e, kanalizasyon ya da atık sular nasıl, nerede, nehre katılıyor mu katılmıyor mu onun araştırılması gerekiyor tabii. Genellikle biz balık ölümlerini Dicle Nehri'nde son yıllarda özellikle Nisan, Mayıs aylarında bir de e, Ekim aylarında falan görmekteyiz. E, havaların soğumasıyla beraber sıcaklığın düşmesine bağlı olarak e, balık ölümlerinin artık pek fazla görülmeyeceği kanısındayım. Eskiden e, balık e, hem e, tür sayısı fazla, e, artık daha önce bundan yirmi yıl, otuz yıl önce gördüğümüz bazı balık türlerini artık göremiyoruz nehirde var ya.
Gerekçe neden olsa?
E, gerçek kirlenme, bundan son derece hassas olması, temiz suları sevmesi, nehrin de son özellikle yirmi otuz yılda aşırı derece kirlenmesi e, bunun akabinde meydana gelen olumsuz koşullar bazı balık türlerinin artık e, yavaş yavaş nehirde azalmasına ve hatta yok olmasına sebep olabilmekte. Yani çözüm şu şekilde, aslında iş insanda bitiyor. İnsanların biraz daha duyarlı olması lazım, suyu tasarruflu kullanması lazım ve nehri kirletmememiz lazım. Sonuçta yağışlar azaldı. Evet, belki yağışı yağdıramıyoruz, yağmuru arttıramıyoruz ama en azından e, kirli ve kirliliğe sebep olan etmenleri ne yapabiliriz? E, düşürebiliriz bunu. E, zengin bir biyoçeşitlilik alanı aynı zamanda burası. E, buranın mutlak şekilde korunması gerekiyor.
Gayet iyi. Şimdi bunları çeksin, burada şey var. Etiket var ya, o marka şeyini görüyor. Olanak sağlıyor. Kitapları falan da çektim. O kirlilik var.